Raghuver Sahay'ın evine yapılmış olan baskında organize bahis skandalının bütün detayları ortaya çıkıyor. Bütün suçlular tutuklandı ve şu anda sorgu için bekliyorlar. Gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğiz. yirmi dört saat haber izlemeye devam edin.
Anne, baba, Allah'a şükür güvenli bir şekilde eve gelebildiniz. Haberleri görünce çok korktuk. Değil mi Şaziye?
Anne? Evet, evet. Biz çok korktuk. Hem de nasıl?
Biliyor musunuz, polis çok uzun zamandır bu skandalı çözmeye çalışıyordu. Birkaç gün içinde nihayet bütün mafyayı içeri atacaklardır eminim.
Aa, çok üzgünüm Osman Bey. Ben ısrar ettim. Seni böyle bir partiye asla götürmemem gerekirdi.
Suraya sadece seni ve beni değil. Allah bütün ailemizi bu insanlardan, etkilerinden ve batakhanelerinden korusun.
Allah bana bu fırsatı verdi de aileyi onlar gibilerden kurtarıyorum. Bunu çok büyük bir keyifle yapacağım tabii ki ve yakında babası kendini ele verir.
Babamın telefonu da kapalı. Nerede olduğunu ancak Allah bilir.
Ona gitmemesini söyledim. Ama bahisçilerle buluşup para kazanmak istedi ve yakalandı.
Devam edin, devam edin. Nasıl olsa siz benim bilmediğim bir şeyi tartışmıyorsunuz, o yüzden konuşabilirsiniz. Benden utanmanıza hiç gerek yok. Beş sene. Sana bu evde tamı tamına beş sene katlandım. Ama bu iş buraya kadar. Eşyalarını toplayabilirsin. Çünkü artık defolup gidiyorsun Şaziye.
Hemen heyecanlanma. O hiçbir şey yapmadı. Anladın mı?
Polise o ihbarı yapan kişi ben. Baskın benim sayemde oldu. Bahis skandalı ortaya döküldü. Artık bizimkiler senin babanın gerçek yüzünü öğrenecek. Babanın bu pisliğe Fahad'ı da bulaştırdığını zaten çok yakında öğrenecekler. İşte o zaman senden nefret edecekler. Fahad, Fahad da senin aslında her şeyi en baştan beri bildiğini öğrendiği zaman bir daha yüzünü bile görmek istemeyecek. Bundan emin olabilirsin. Pılını pırtını topla ve hemen çık git buradan. Toparlansana. Durma. Git eşyalarını topla hemen.
İki eş. Biri her şeyi biliyor ve babasını kurtarmak için göze almadığı şey yok. O kadar ki kocasını bile umursamıyor. Öteki, öteki ise hemen polise ihbarda bulunmayı tercih ediyor. Tek amacı kocasının getirdiği kummadan kurtulmak. Sen de çok iyi biliyorsun ki kocanın başı dertte. İkiniz de Fahad abiyle olacakları bilerek evlendiniz. O ikinizi de seviyor ve sizin için her şeyi yapardı. Ama siz onun için aynı şeyi yapmaya hazır değildiniz. Belki bu yüzden yardımınızı istemeyi tercih etmedi. İki eşi olmasına rağmen yalnız olduğunu biliyordu. Çünkü siz ona güvenilmez olduğunuzu gösterdiniz.
Zavallı Fuat abi. Bu savaşı yalnız vermek zorunda kaldı. Başından beri yapayalnızdı. Kimsesiz hissetti. İki eş olmasına rağmen tek başınaydı. Yanında kimse yoktu. Size gelince, aranızdaki bu amansız savaşın bir galibi yok. Ne sen, ne de sen. İkiniz de bu savaşı kaybettiniz hanımlar.